Bugün e, sizlerle çok ilginç bir konuya parmak basacağım. Çünkü günlerdir araştırıyorum ve günlerdir inceleme, inceleme yapıyorum. Biraz önce videoyu gördüğünüz inanılmaz bir benzerlik var. Sanki bu ilk buluşmuş gibi değil tabii, eminim birçok birçoğunuz da fark etmişsinizdir. Belki de bunu video olarak hani dillendiren benimdir. Ya da diyelim hadi benzerlik. Bakın yüz mimikleri, ondan sonra hareketler, gülüş tarzı, bakışı bile bildiğiniz Uğur Şahin'in benzeri olarak yapılmış bu insanımsı robotta. İnsanımsı robotun diğer robotlardan bir farkı var. Bu insanımsı robot ilk defa insanımsı mimikler sergileyen ve gerçekten birebir benzettikleri, gerçekten başarılı bir iş çıkarmışlar. Yani e, bunun ten rengini de insana benzetselerdi ve üstüne bir kıyafet giydirselerdi biz onun robot mu insan mı olduğunu anlayamazdık. Robot teknolojisinin geldiği nokta artık insan benzeri, hani transhümanizme doğru da dev bir adım atılmış oluyor. Robotların artık piyasaya çıkıp hatta bir süre sonra evlerimize gireceği şeklinde, yani hizmetçi olarak ya da ne bileyim işte getir götür işlerinde kullanacağınız ya da başka işler için kullanacağınız robotların gelme zamanı yaklaştı veya e, sokaklarda da bir takım hizmetleri yaparken göreceksiniz, fabrikalarda göreceksiniz. Tamam, bunlar normal gelişmeler. Neden Uğur Şahin'in yüzü kullanıldı? Oraya gelelim. Burada subliminal bir mesaj tekniği var. Yani burada sizin beyinlerinize, daha doğrusu bilinçaltınıza bir şekilde bir bilim insanının, her ne kadar ben kendisine karşı çıkmış olsam da hani ünvan olarak öyle ve dünyada kabul gördüğü için konuşuyorum bunu. Ee, sonuçta Messenger R N A'lı aşıyı bir şekilde ilk piyasaya sürenlerden biri olup bütün dünya, e, bütün hükümetler tarafından kabul gördüğü için ve hatta insanlar bu e, Messenger R N A'lı sıvıyı olmaya hani bir şekilde e, ne diyelim davet edildikleri için çok tanınmış bir yüz. Yani çok tanınmış bir yüz. Dolayısıyla dergilerde, gazetelerde, işte T V kanallarında, internette, sosyal medyada sürekli gördüğünüz bir yüz. Dolayısıyla bu robotu buraya benzetmişler ki Özellikle benzetmişler. Sizler korkmayın diye. İşte olay bu. Subliminal mesaj tekniği böyle çalışır. Yani e, korkutmak için de çalışır, korkutmamak için de, bu şekilde kandırmak için de çalışır. Bu robota olduğu gibi Uğur Şahin'in yüz ifadesi, mimikleri yerleştirilmiş, ondan kopyalanmış belli, izin alınmış mı alınmamış mı ben bilmiyorum, o onun sorunu ama gördüğüm şu, bütün dünya insanlarının korkmaması için insanımsı robota bu şekil bir yüz verilmiş. Peki buradaki amaç ne? Bakın, bu robotun piyasaya çıkmış olması, artık yani gösterilmiş olması, daha önce de hatırlarsınız hoplayan, zıplayan, takla atan ama makinemsi robotlar vardı biliyorsunuz. Ee, Dynamics neydi unuttum öteki ismini. Yani Dynamics'te başlıyor da diğer e, devamını unuttum. Amerikan firmasıydı. Onlar askeri robotlar yapıyordu. Hani savaşan, yük taşıyan, e, takla atan, engelleri zıplayarak aşan çok güçlü robotlar yapıyordu. Bu iki robotun insanımsı yüzüyle o bedenin birleştiğini düşünürseniz dünyanın gideceği noktayı ve insanlığın böyle robotlarla nasıl baş edeceği konusunda şöyle bir soru işareti atarız. Peki, hadi diyelim bu insancıl amaçla yapıldı bunlar. Başka bir türlü gidelim. Yakın gelecekte, yakın gelecekte biliyorsunuz Neom projesi yakın gelecekte derken iki bin yirmi beş sonrası yavaş yavaş devreye girecek ve diğer e, bir takım akıllı şehirler devreye girdiğinde akıllı şehirlerde robotları görmeye başlayacağız. Bunlar hizmet sektöründe falan evet çalışacak ama karşı komşunuz da olacak. Çünkü onlar normal sizler gibi mesaiye başlayıp geri evine dönen robotlar şeklinde yapılacaklar, özellikle yapılacaklar ve şehirlerdeki iş arkadaşınız, komşunuz olacaklar. Bir şekilde konuşacaksınız da. Zaten size selam da verecekler, selam da isteyecekler. Daha ileriki aşamada, daha ileriki derken yani çok uzaktan bahsetmiyorum, yakın zamanlardan robot sevgililer olacak. Robot evlilikleri olacak. Yani robot insan evliliği, robotun robot evliliği olacak ve bunlar gelecek. Bunların konuyla ilgisi ne? Öyle bir dünyaya doğru sürükleniyoruz ve götürülüyoruz ki bir süre sonra Stephen Hawking'in dediği gerçek olabilir. Bakın, o dünyanın en ünlü ve en e, hani ulaşılmaz anlamda, dahi anlamda bir e, şeydi biliyorsunuz. Bilim insanıydı. Ölmeden bir hafta önce şöyle dedi. Şu anda dedi, bir e, şeye benzeyen, kar topuna benzeyen yapay zeka ileride çığa dönüştüğü takdirde insanlık altında kalır. Bunu bir kenara yazalım. Şimdi konumuza dönelim.
Benim asıl buradaki anlatmak istediğim, yani bu videoyu yapmak istediğim olay hani Uğur Şahin'le olan benzerliği değil. Sizlerin ne şekilde hani etkilendiğiniz, ne şekilde yönlendireceğinizi çok iyi bilen bir küresel yapıyla karşı karşıyayız. Bir kere bunu bilin. Zihninize nasıl gireceklerini çok iyi biliyorlar. Burada amaç korkutmak değil. Eğer korkutmak olsaydı Dynamics'in firmasının yapmış olduğu gibi ateş eden, hoplayan, zıplayan, kıran döken robotlar servis edilirdi. Burada başka bir amaç var. Ama beni en korkutan ve geçen gün açıklamasını, aslında geçen yıl yapıldı bu açıklama. Fakat gözden kaçtı. Sürekli takip ediyorum. Xenobot teknolojisi. Bakın bu e, bugüne kadar alıştığımız Xenobot teknolojisi diğerlerinden o kadar farklı ki alıştığımız robot teknolojilerinin çok dışında. Bildiğiniz biyolojik robot yapıldı arkadaşlar. Yapıldı. Yapılıyor demiyorum. Peki nerede yapılıyor? Ee, bakın şimdi şeylerini açtım. O üniversitenin sayfasına girdim. Vermont Üniversitesi. Vermont Üniversitesi'nde, Vermont Üniversitesi'nde e, Profesör Joshua Bongard ismini de vereyim. Resmini de birazdan görüyorsunuz zaten. Sonuçta bu kişi bir açıklama yaptı. Dedi ki biz çok uzun süredir yürüttüğümüz çalışmalar sonunda Afrika kurbağasının embriyosundan aldığımız kök hücrelerle bir canlı robot yaptık. Bu bir biyolojik varlık değil, robottur. Çünkü biz bunu önce simülasyon olarak bilgisayarda program olarak ürettik ve ondan sonra da hayata geçirdik. Yani artık canlı robotlarımız var. Peki canlı robotlar ne demek? Yani bildiğimiz, o gördüğümüz insana benzeyen tür mü? Hayır. Bunlar insana benzemiyor. Ama şöyle bir özellikleri var. Bunlar kendilerini geliştiren robotlar. Canlı, mikro, e, yani ne diyelim? Hatta size büyüklüğünü de söyleyeyim. altı yüz elli yedi yüz elli mikron büyüklüğünde. Yani e, o kadar küçükler ki şırınga, bildiğiniz şırınga var ya, yani iğne yapılan. O şırıngaların içindeki ilaçlara koyduğunuzda, yani ya da sıvılara hiçbir şekilde fark etmeden vücudunuza girer ve gerekli işlemi yapar. Peki ne yapar? Kendi başına düşünebildiği için ona o bilgisayar simüle, simüle edilirken bilgisayarda ya da algoritması oluşturulurken verilmiş görevleri yerine getirir. Mesela burada yazıyor. Şimdi buradan okuyacağım size bilgisayardan. Diyor ki e, biz bunu bir hayvan türünden, e, Afrika'daki bir kurbağa türünden aldık diyor. Evet, e, fakat amacımız diyor, amacımız diyor, Bir şekilde biyolojiyi, hani biyoloji, kendi biyolojik varlığını teşvik eden, sürdüren, ölmeyen, eksik organlarını tamamlayan bir e, varlık oluşturmak, canlı türü, organizma oluşturmak anlamında bir özet geçmiş. Ve bunu yapabilmek için U V M'deki süper bilgisayarda yıllarca çalıştık diyor. Demek ki bu bir yıllık falan da değil. iki bin yirmide yapılmış bu açıklama, iki bin yirminin sonlarına doğru. Ama belli ki süresi çok uzun. Tıpkı dediğimiz gibi her şey yıllar önceden planlanmıştı. Ve burada şunu anlatıyor. Diyor ki önemli olan şudur diyor. Sizin diyor vücut vücudumuza zerk ettiğimizde bu akıllı organizmaları, robotları, işte kalp damarınız mı tıkandı veya böbreğinizde taş mı var, oraya gidip onu yok edecekler, oraya gidip onu yok edecekler. Ama bu, unutmayın, kendi kararıyla yapacak bunu. Yani bu bir robot derken hani uzaktan kontrollü bir şey değil. Sizin içinize bir şekilde zerk edilen bir varlıktan söz ediyoruz. Ve bu varlığın en büyük özelliği kendisi karar veriyor, kendisi o tehlikeyi insanlık adına yok ediyor. Ancak buradaki yazıdan bir şey anlıyoruz, yazının sonlarından. Geçtiğimiz hafta yeni bir şey fark ettik diyor. Xenobotlar üreyebiliyormuş insan gibi. Yani üremekten bahsediyoruz, doğumdan, ama bildiğimiz hani e, cinsel yolla yapılan doğumu nasıl olduğunu da burada anlatmış. Bu diyor e, diğer kök hücreleri bir şekilde çevreleyerek, çevirerek diyor, onları kendi içine alıyor ve gittikçe büyüyor. İşte korkunçluk burada başlıyor. Kök hücreleri içine alarak büyüyen bir robotik yapıdan, canlı, biyolojik robottan bahsediyoruz. Gittikçe bedenini büyüttüğünü fark ettik diyor. Yeni bir oluşuma girebiliyor diyor. Ve ölmüyorlar diyor. Biz bunları dağıttığımız zaman ölü deri haline dönüşüyorlar. Tekrar birleşip tekrar canlanıyorlar. Şimdi ben bütün bunları anlatırken tabii e, sizleri hani korkutmak ya da işte geleceğin teknolojisi bu, e, artık e, çaresiz bir insan türü olacak demek istemiyorum. Ama görünen de şu: Hollywood filmlerinde bize sürekli verilen bir mesaj var. O mesajda ne görüyoruz? İnsanlık sanal dünyanın içine hapsolmuş, hologramlara dönüşmüş, yani bir enerji parçacığına dönüşmüş, düşünen, çıkamayan, hani rüyadayız diyoruz ya, devamlı rüyadaymışız gibi. Belli ki o tarafa doğru çok kuvvetle itiliyoruz. Size daha önceki yazılarımda, pardon videolarımda da anlattığım gibi, hani iki bin on birde Time dergisinin kendi yazdığını anlattım. Bir daha tekrarlayayım size. Ne diyordu Time dergisi iki bin on bir sayısında? iki bin otuz sonrasında insanlık Ölümsüzlüğe kavuşabilir diyordu. Hastalanmayan, hastalanmayan, sağlık sorunları olmayan ve simüle edilmiş, daha doğrusu bir süre sonra da holograma çevrilmiş ve hiçbir e, sağlık problemi yaşamayan, bedeninden kurtulmuş insanlığa doğru adım adım gidiyoruz. Bunun da iki bin kırk beşte direkt olarak başlamasını, iki bin otuzda başladıktan sonra hayata geçmesi iki bin kırk beş, iki bin altmışta da artık istenen sonuca ulaşmasını bekliyoruz diye garip bir yazı çıkmıştı. Yıl iki bin on bir. O günlerden bugüne geldiğimizde şu gelişmelere bakarsanız aslında o yazılanların, anlatılanların hiçbirinin hayal olmadığını görebiliyoruz. Bir şey daha var, bir şey daha var. Biliyorsunuz bir pandemi olayı var başımızda. Ee, bununla ilgili işte bir takım e, denemeler, ilaçlar, şunlar bunlar neyse onlara girmeyeceğim fazla. Biliyorsunuz YouTube kapatıyor. Bu şekilde bu Z-botlar acaba diyorum ileride insanları tedavi etmek amacıyla insan vücuduna zerk edilir mi? Bu tür e, koruyucu aşılar yoluyla, tabii bu da bir soru olarak kalıyor. İnsan vücuduna zerk edildiğinde insan vücudunu ele geçirir mi? Diğer kök hücreleri çevreleyerek eline geçirip ondan sonra da kendisini adapte edip bedenini büyütebiliyorsa insan bedeninde neler yapar diye düşünmekten de edemiyorum. Tabii e, bir iddia atıldı. O da bu insanımsı robotla birlikte bunu birleştiren bir iddia var. Bir yabancı bilim e, dergisinde çıktı. Çok küçük bir şey, böyle bir iddia olarak ortaya atıldı. Bir bilim insanı tarafından. Bu e, xenobotlar, xenobotlar insanımsı robotla birleştirildiği takdirde ne olur diye bir soru işareti atmış. Ne olur? Gelin bir düşünelim. Bakın, insanımsı robotun, dedim ki Dynamics'in ürettiği askeri robotlar, hani vurup kıran, ateş eden robotlarla birleştirirse bildiğiniz robotik bir tehlikeye dönüşür. Ama çok düşünmüyor ya da çok hani e, anladığımız anlamda zeki bir varlık değil. Ama xenobotlarla birleştiği takdirde, ki kendilerini çok hızlı geliştirdikleri net olarak biraz önce bilgisayarda da okuduğum gibi daha da okumadığım bölümleri var. İnanılmaz kendilerini geliştiriyorlar ve bir canlı türü olarak bunlar o robotlara empoze edilirse, daha doğrusu birleşmeleri sağlanırsa ne olur? Ben düşünmek istemiyorum. Açık açık konuşayım. Yani biz diyorduk ki gelecek yüzyıllarda insanlık robotlar karşısında çaresiz kalabilir mi diye bir soru soruyorduk. Hani biz en azından üç yüz, iki yüz, dört yüz yıllardan falan bahseden arkadaşlar var.
Ama bu gelişmeler sanki bir şeylerin çok daha hızlı olacağını, sanki bir elin görünmeyen bir elin her şeyi çok daha hızlandırdığını fark ettik mi acaba diye soru soruyorum. Hep bugün sorularla geçiştiriyorum. Çünkü çok direkt üzerine gidersem arkadaşlar YouTube videoyu kaldırıyor. Yani yaptığımız, verdiğimiz bütün emekler boşa gidiyor. Bunları sizleri korkutmak için söylemiyorum. Yani bunlar var olan gelişmeler, dediğim gibi düzgün insanlar, düzgün akıl, insana hizmet etmek için yola çıkmış kişiler tarafından üretilmiş olsaydı bu teknolojiler zaten son derece saygı duyup mutlu olmamız gerekiyordu. Ama iki ucu keskin bir bıçağa benzeyen bu dijitalizm, dijital gelişmeler o bıçağı nereden tuttuğunuza bağlı. Şu an o bıçak bizler tarafından, keskin tarafından tutuyoruz. Elimizi henüz sıkmadık ama sıktığımız zaman başımıza gelecek olan belli. Bu nedenle bu gelişmeleri yöneten büyük küresel güçlerin başındaki isimlerin dünya yüzünden kaybolmaları gerekiyor. Açık açık söyleyeyim. Yani dünya yüzünden kaybolmaları, aramızdan çıkıp gitmeleri ya da kendi hayatlarına kapanmaları gerekiyor. Aksi takdirde güneş perdesiyle başlayacaklar. Robot insanlarla devam edecekler. Yarı robot, yarı insanlarla. En sonunda işte xenobotların e, şey yapıldığı, şırınga edildiği insanların neye çevrileceğini biz de bilmiyoruz. Çünkü bunun kendi şekli yok. Gördüğünüz gibi tuhaf bir şekli var. O şekil nasıl olacak onu da bilmiyoruz. Gelecekte bir ırk olarak kendimizi düşünürsek veya işte biraz önceki korkunç robotlara e, bir şekilde uygulandıkları takdirde de o robotların önünde hangi ordu, kim nasıl duracak onu da ben merak ediyorum doğrusu. Bugün de sorularla kapatalım dedim. Çünkü çok ilginç gelişmeler oluyor. Biz e, şeylerle, altın, gümüş, dolarlarla uğraşırken ki onlar da bu projenin bir parçası. Yani savaşlar, ekonomilerin batışı, çünkü kaos planları var. Kaos planları olmazsa bunları gerçekleştiremeyecekler. Önce kaos çıkmalı. Dünyada kaos olmalı. Kaos olabilmesi için de ekonomik çöküşler, kıtlık mutlaka olmalı. İnsanlar isyan edip sokaklara dökülmeli ve açlık biliyorsunuz hiçbir şeye benzemez. O açlığın meydana getirdiği isyanlarla bütün ulus devletler yıkılmalı ve kendi sistemlerine tek dünya devletini kurarken robotik bir yönetim, dijital bir yönetim, yapay zekadan oluşan bir tanrıyla ilgili düzeni de dünyaya oturtacaklar. Arkalarında gene kendileri olacak ama geri kalan insanlar gerçekten zor ve sıkıntılı yıllara yaşamaya aday görünüyor diyorum. Bu distopik anlatımla da geceyi sonlandırıyorum. İyi akşamlar.